Oh dostlar, selamlar. Live chat. Şimdi yayında mıyım acaba? Bir saattir yayın yapmaya çalışıyorum. Gençler ses var mı? Ah, birileri geldi ya. <laughs> Selamlar. Ya demin GoPro ile yayın yapmaya çalıştım. Başaramadım ya. Bu kadar zor olamaz ama yapamadım. Guten Tag. Ses de var. Hava da güzel. Görüntü net mi? Gençler. Görüntü net mi? Sesle görüntü uyumlu mu? Sesle görüntü uyumlu ise Melbourne'e selamlar. Esra Kaya. Melbourne'den beni neden izliyor acaba? Selamlar Melbourne'e. Melbourne'de bir süre benim arkadaşım yaşadı. Sonra geri döndü Türkiye'ye. Dayanamadı. Sevmedi fazla. Nedense Avustralya'yı. Gayet uyumlu diyor. Evet arkadaşlar. Bugün sizlere başlıkta da belirttiğim gibi bu Blau Kart'tan bu gördüğünüz gibi bir Blau Kart. Bundan kalıcı oturum kartı olan şu arkadaşa şuna geçişi anlatacağım. Çok zor bir konu değil. Aslında internette bu bilgiler mevcut. Ben size bunu video olarak tabii anlatmış olacağım. İsteyenler internetteki linklerden filan yararlanarak bu işi okuyarak da şey yapabilir, öğrenebilir. Hayırlı olsun diyenlere şimdiden çok teşekkürler. Arkadaşlar şu anda kalıcı oturum bana geldi. Korona dönemi olduğu için kalıcı oturum kartı mektupla geldi arkadaşlar. Ama süreci ben kısaca anlatayım önce sizlere. Benim çocuk ne oldu Berk? <laughs> Neyse süreci anlatayım. İki tane aslında yol var arkadaşlar. Bir 21 aylık yol, bir de 33 aylık yol. 21 aylık yol arkadaşlar, 21 ay boyunca emeklilik parasını öderseniz, yani emeklilik derken yani emeklilik priminizi Almanya'da bir fiil 21 ay boyunca öderseniz ve ödediğiniz bu primler Blue Card <laughs> şartlarına uyumluysa, yani Blue Card'ın biliyorsunuz, bu Blau Kart'ın daha doğrusu şartları var, maaş şartları. Eğer ona uyumluysa arkadaşlar 21 ay sonunda ve B1 Almanca sertifikanız varsa, B1 Almanca sertifikası deyince çok zor bir sertifika değil ama çok kolay da değil. Sınava yönelik bir çalışmak gerekiyor. TELC'in A2-B1 Deutsch DTS denilen bir sınavı var. Deutsch Test Zuwanderer, yani göçmenler için Deutsch Test. TELC'in A2-B1 sınavına girerseniz ve 21 ayı dediğim şartlarda bitirirseniz 22. ayda Ausländerbehörde'den arkadaşlar randevu alarak gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki bu şu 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 belgeleri getir diyorlar zaten. İşte maaş bordrosu filan, emeklilik prim ödemeleri, ev kirası belgesi, kira sözleşmesi daha doğrusu. Değişik değişik belgeler istiyorlar. Fotoğraf filan, pasaport derken bu belgeyi de götürüyorsunuz. Deutsch Test Zuwanderer ya da başka Goethe'den de alabilirsiniz ama Goethe'nin testi bir tık daha zor. Bunları aldıktan sonra 21 ay sonunda aslında kalıcı oturum vizesini almış oluyorsunuz. Enerji <laughs> evet, şu anda mutluyum çünkü bu kalıcı oturumu almak iyi bir şey. Ha, ben ne zaman başvurdum? Ben B1 testini sanırım 30. ayda filan aldım. Gittim randevu aldım. 33. ayda da korona filan çıktı böyle. Olaylar oldu. Randevu iptal oldu. Şu bu derken 33. ayda gittik tekrardan Mayıs ayında yani. 2020 Mayıs ayında. Ben gittim, parmak izi verdim, işte belgeleri verdim, B1 test filan. Aslında gerekiyor muydu B1 test? Çok da gerekmiyordu. Çünkü artık ben 33. ayda tamamlamıştım. Neyse verdim. Ondan sonra da 8 haftada kartım geldi, oturum kartım. Goethe B1 sertifikasıyla gelebilirsen 21 ayda alabilir misin? Aynen alırsın. Dediğim diğer şartları tamamlarsan Goethe B1 Almanya, Türkiye'den alınan bir sertifika bu iş için geçerli. Fark etmiyor. Yeter ki sertifika olsun. Türkiye'den alınmış, Goethe'den alınmış bir sertifika olsun. Neyse, diğer yol ise 33 ayda alma yolu arkadaşlar. 33 ayda da aslında normalde kanun galiba, tam bilmiyorum yönetmelik mi kanun mu neyse. Orada diyor ki bir Almanca şartı aranmaz. Fakat bana gelen Ausländerbehörde'den, yani Yabancılar Dairesi'nden bana gelen mektupta arkadaşlar şey diyordu, A1 sertifikası getir diyordu. Bazı arkadaşlardan A1, A2 neyse en azından bunlara katılım, bir kursa katılım belgesi istemişler. Benden direkt sertifika istediler. Yani bana gelen mektupta. Ha dersin ki niye istediler bilmiyorum. Ben de gittim B1 sınavına girdim. O dönemde yani. Bayağı bir oldu o dönem geçeli. Çünkü A1 sertifikası alacağıma dedim gideyim B1 sertifikası alayım. Neden? Çünkü yani ikisinin fiyatı da aynı neredeyse. 20-30 euro fark ediyor sadece. Almışken de B1 alalım dedik. O sebeple arkadaşlar gittim B1 aldım. Korona filan derken de 33. aya kadar sarktı benim randevu.
Ama normalde arkadaşlar 33 ayda aslında bir sertifika istememesi lazım. Ya da bir kursa katılım belgesi bu işi görmesi lazım. Ama tabii ki bu Ausländerbehörde yani aramızda kalsın. Yani orada memurun size tavrına bakıyor. Sizin orada Almanca konuşup konuşmadığınıza bakıyor. Yani değişik aslında, normalde Almanca bilgisi istememesi lazım çok fazla. Ne bileyim ya, 33 ayda tabii bu arada dediğim gibi diğer şartlarda yani emeklilik primlerinin, yani buradaki emeklilik primlerinin bir fiil ödenmiş olması lazım. Yoksa 20 ay çalış 10 ay yat sonra 33 ayın bitti şeklinde ne yazık ki olmuyor arkadaşlar. Bunu mutlaka şey yapın, yani benim tavsiyem B1 sertifikasını alın arkadaşlar. Yani bu Almanya'da Almancasız olmaz. Yani birçok böyle insan diyor ki yok giderim Türk şirketlerinde Türklerle çalışırım, yok İngilizce bütün işlerimi görürüm. Yani bir yere kadar. İngilizce bir yere kadar. Sizi çok sınırlı bir çemberde tutar İngilizce. Yani diğer asıl görmeniz gereken dünyayı İngilizce ile göremezsiniz. Burası Almanya, burada geçerli olan dil Almanya, Almanca, Deutsch yani anlayacağınız. Durum bu şekilde. Yani bu iki peti de ikisinden birini takip edebilirsiniz. Bu arada korona dönemi olduğu için bu kart mektupla geldi. Yani kimlik kartını arkadaşlar posta kutusuna atmış postacı ve gitmiş. Posta kutusu tabii bir mektup var burada. Diyor ki şu IBAN numarasına 28.8 euroyu gönderin diyor. Bakın devlet IBAN istemiş Almanya'da bile. <laughs> Ama <laughs> bu vize parası için arkadaşlar. 28.8 euro. Ha ben mesela Sırp vatandaşı olsaydım, bilemiyorum da atıyorum şu anda Ukraynalı biri olsaydım bu tutar 100 euronun üzerinde bir tutar olacaktı. Ama neyse ki Almanya'nın Türkiye vatandaşlarıyla, daha doğrusu Türk devletiyle herhalde bir anlaşması var. 28.8 euro ödemeniz gerekiyor. IBAN numarasına gönderin demişler. Oraya tabii bazı bilgiler eklemek gerekiyor. Yani IBAN'ın açıklama bölümüne. Artı eski kimlik kartım olan şu kimliği postayla yine şu adrese gönderin demişler. Bir de şu belge var. Göstereyim mi? Nasıl göstersem? Şöyle kapatayım önemli yerleri. Böyle bir yeşil bir kağıt var arkadaşlar. Bu da sizin ilk Almanya'ya geldiğinizde sizin bulunduğu ve ilk şirketinizle ilişkili olduğunuzu gösteren bir belge. O belgeyi de gönderin. Zusatzblatt diyor. Yani ek belge. Onu da gönderin diyorlar. Yani postayla işleri hallediyoruz şu anda korona dönemi olduğu için. Korona dönemi olmasa ne olacaktı? Ausländerammt'a ya da şeye gidecektim büyük ihtimalle Landratsamt. Landratsamt ne derseniz Landratsamt belediye kaymakamlık karışımı bir şey yani. Hem belediye hem kaymakam, benim bildiğim öyle yani. Oraya gidiyorsunuz, orada işinizi kartınızı veriyorlar, eski kartı alıyorlar. Burhan hocam sınırsız geldi. Burhan Gülmez. Hayırlı olsun diyenlere tekrar tekrar teşekkürler.
Oturumla birlikte kazandığınız haklar neler? Hiçbir hak aslında, farklı bir hak kazanmadım. En büyük hak sınırsız oturumum olduğu için ev kredisi falan çekebileceğim. Yani uzun vadeli krediye girebileceğim en büyük hakkım bu herhalde. Bankalar bana daha böyle sevgiyle yaklaşacaklar. <laughs> Benim tam bir müşteri olarak görecekler. Büyük başka da bir şey yok. Sorularınız varsa hemen cevaplamaya çalışayım. Bakıyorum sorulara. Allah bozmasın demişler. Teşekkür ederim. Goethe sertifikalar 6 ay geçerli ona göre. İlturko öyle demiş. Doğrudur, bilemiyorum. Normalde Ausländeramt sertifikayı şey yapıyor ya, kabul ediyor geçmişte de alınsa bildiğim kadarıyla. Kurzarbeit başvuruyu etkiliyor mu? Vallahi bu konu bende de bir soru işareti. Kusura bakma, bilemiyorum. Etkilememesi lazım. İnşallah etkilemez. Bunu yabancılar dairesine e-mail atarak bunu sorabilirsiniz. Bence cevap vereceklerdir. Ben hep işlerimi neredeyse hepsini e-mail ile hallettim arkadaşlar. Son gün sadece bana son randevuya gitmeden bir gün önce bana Ausländeramt telefon açtı. Gözlerim yaşardı. Telefon teknolojisini kullandıklarını duyunca <laughs> gözlerim yaşardı. Ciddi söylüyorum, cep telefonuma telefon açtılar. Türkiye'deki SSK sayılmıyor tabii ki. Türkiye'deki prim günlerin ama sadece... Heh, bak bu Ahmet, Mehmet diyor ki Türkiye'deki prim günlerini emekli olurken saydırabilecek misin? Ya arkadaşlar bu konu biraz karışık ama emeklilik maaşını etkilememekle beraber emekli olmayı biraz erkene aldırabiliyor Türkiye'deki prim günleri. Benim bildiğim kadarıyla, ben burada bir danışman falan değilim. Sadece bildiğimi söylüyorum. Normalde Almanya'da 35 sene bir fiil çalıştıktan sonra 63 yaşında emekli olunabiliyor. Ya da 67. Yani mesela 25 sene çalıştınız, 67'de emekli olabiliyorsunuz. 35 sene çalıştınız, 63 yaşında emekli olabiliyorsunuz. Ama Türkiye'de okuduğunuz üniversite, Türkiye'de çalıştığınız günler, bunları Alman hükümeti prim günü olarak, yani çalışma günü olarak sayabiliyor ve bu sizi 63 yaşında emekli olabiliyorsunuz bu sayede. Ama maaşınızı etkilemiyor. Emeklilik maaşı hesaplamasına gelince o iş çok kaba bir hesapla şöyle söyleyelim. Yıllık maaşınız bölü 1000 çarpı çalışılan sene. Yani 50.000 euro maaşla, yıllık 50.000 euro brüt maaşla 20 sene çalıştınız diyelim. 50 çarpı 20, yani emekli olunca alacağınız maaş 1000 euro. Bu şekilde.
Anladınız mı bilmiyorum. 50 bin euro bölü 1050. 20 sene çalıştınız çarpı 20 etti mi size 50 çarpı 20 1000 yapar. Yani emeklilikte alacağınız maaş bu. Bu tutarın net olduğunu bana söylediler. Ama bu tutar dediğim gibi 3 aşağı 5 yukarı yaklaşık bir tutar. Ha 30 sene çalışırsınız, 60 bin eurodan çalışırsınız ortalama. 60 çarpı 30 1800 euro emeklilik maaş. Bu şekilde. Evet, uzun vadeli krediye girebiliyorsun demiş. Aynen. Süresiz oturum için entegrasyon kursuna katılma şartı istediler mi? Ben B1 sertifikasıyla gittim Ahmet Yıldız. Bu aralar Almanya'daki BT iş ilanı sayısı azaldı. Bunu nasıl yorumluyorsun? Bunu koronaya bağlıyorum. Bu virüs her şeyi etkiledi. Bütün iş alanlarında olduğu gibi IT alanında, bilgisayar teknolojileri alanında da iş miktarı azaldı. B1 dille 21 ay sonra alabiliyorsunuz unutmayın. Yani yoksa Blue Card. Bu Blue Card'da özel bir durum. Yeni yasayla gelmeyle alakası yok. Yeni yasa 5 yıl çalışmayı ön koşul olarak sayıyor diye biliyorum. Herhangi bir Avrupa ülkesinde <laughs> bir Avrupa vatandaşı evlensem Almanya'da yaşayabiliyor muyum? Evet. Bulgar'la mesela Bulgaristan vatandaşı bir kız arkadaşınız var diyelim. Evlendiniz. Almanya'ya gelip Bulgar vatandaşı olursanız siz de Almanya'ya gelip yaşayabilirsiniz pardon. Evlenip gelmeniz lazım. 30 ay oldu Almanya gelir. Eşim ve çocuklarım Alman vatandaşı. Ben de Alman vatandaşıyım. Aile birleşimi yapıp B1 kursu bildirdim. Şimdi 10 aydır çalışıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Yakında şey olursunuz. Flutter hakkında ne düşünüyorsun? Konuyla alakasız. Flutter nedir ya? Ben konu Hasan Paçacı bilmiyorum Flutter. Flutter geliştirici ihtiyacı var mı Almanya? Flutter nedir ya? Bir bilgisayar dili mi? Ben kullanmadığım için bilmiyorum. Kız arkadaşınız Avusturya vatandaşı. Tabii ki Avusturya'da da yaşarsınız, Almanya'da da yaşarsınız. Fark etmez. Yeter ki Avrupa Birliği vatandaşı olun. Yeter, ama sizin de vatandaş olmanız lazım ya da evlendiğinizi belgeleyip bir şekilde yaşarsınız. Benim bildiğim kadarıyla yaşarsınız. Sınırsız oturum mevzusunda sizi mülakat yapma. Yani ben Yabancılar Dairesi'ne gittiğimde arkadaşlar bir mülakata tabi tutulmadım. Yaklaşık 10 dakika sürdü randevu. Parmak izim alındı, imza attım. Bir belgeye imza attım. Ondan sonra da gidebilirsin dedi bana adam. <laughs> Gidebilirsin de bir mülakat yapmadı ama Almanca geçti aramızdaki yani yaklaşık 15 cümlelik konuşma.
Bana memur 3 yıl oturum olması en az bir yıl çalışman. Evet, şimdi siz Alman vatandaşıyla evlenmişsiniz. Sizin durumunuz farklı. Blau Kart'la gelmemişsiniz. O sebeple biraz daha süreç uzayacaktır. Bu Blau Kart'la gelenlere biraz avantaj veriyorlar. Ama tabii dil sertifikasını almak şartıyla. İki yerde emeklilik olan Türkiye'de ödenmiş primler ne olacak, yanacak mı? Yanmıyor işte. İki yerde emeklilik olabiliyor. Neden olmasın? Olabiliyor ama Türkiye emeklilik şartlarını biraz zorlaştırdı. Prim gün o olayları var. Şey var. Yani biraz daha pahalıya mal oluyor sadece. Türkiye'de ödenilen primler burada gün olarak sayılıyor. Bir parasal bir anlamı yok ama sizi daha erken, yani 63, 67 değil ama 63 yaşında emekli olmanızı sağlıyor diye biliyorum. Yani benim söylediklerim bir kanun bir şey değil ama ben sadece bildiğimi söylüyorum. Augsburg yaşanacak yer mi? Augsburg'un merkezi biraz çirkin arkadaşlar. Biraz böyle nasıl söyleyeyim? Çok fazla kirlenmiş mi diyeyim yani. Ama çevresindeki mahalleler, şehirler, çevresindeki ufak tefek yerleşim yerleri çok güzel. Augsburg'un kendisi de güzel de yani son dönemde çok göç almış galiba. Biraz bir sıkıntılar var orada. Gökhan Yurtsever, günaydınlar. Kaç kişi oldu? 41. Oo, bayağı adam olmuş ya. Ben yavaş yavaş yayını kapatacağım. Ama yani kapatmayın mı isterseniz? Biraz durabilirim isterseniz. Yani dediğim gibi bu belgeleri istemişler. Başka ne? Bir belge daha var. Ha, burada bir fatura gibi bir şey var. Onu göstermedim. Quittung, yani fatura göndermişler. 28.8 euro. Bu arada Türk vatandaşları, yani bu sınırsız oturum kartını alırken unutmayın 28.8 euro vereceksiniz kişi başı. Kapatma diyorlar. Kutlu Yiğit var. Kapatmıyorum. Kindergarten bilgilendirme videosu henüz çekmedin. Çekeyim. <laughs> Kindergarten nasıl bilgilendireyim ki bilmiyorum. Kindergarten'a, yani küçük şehirlerde Kindergarten'a göndermek çocuğu çok kolay. Ama büyük şehirlerde Kindergarten sıkıntısı var arkadaşlar. Büyük sıkıntı var. Yani çocuklar ırkçılık yaşıyor mu? Ya ufak tefek tabii olaylar oluyor ama bizim gördüğümüz bir şey yok. Çocuklar da her şeyi anlatmıyorlar ki. Yani çocukların yaşadığı en büyük ırkçılık ne biliyor musunuz? Alman çocuklar genelde Alman çocuklarla oynuyor. Türk çocuklar genelde ya Türklerle ya da diğer Ausländerlarla, yani diğer yabancılarla oynuyor. Genelde böyle bu durum. Ha, benim çocuklardan bir tanesi Alman çocuklarla genelde oynuyor. Bir de İspanya kökenli galiba bir kız var. Onunla <laughs> oynuyor. Diğer çocuk Türk arkadaşı var. Gene bir Alman arkadaşı var. Ama en çok da Türk çocukla oynuyor. Yani bu iş karışık ya. Yaşayabilir de yaşamayabilir de.
Ya ben bu ırkçılık olayını birkaç kere size anlattım yani. Türkiye'de gördüğünüz ufak bir ayrımcılığı ırkçılık olarak görmüyorsunuz ama burada ufak bir olay olduğunda o bana ırkçılık yaptı bilmem ne. Türkiye'de memur sizi terslediğinde diyorsunuz ki bana ırkçılık yaptı bilmem ne değil mi? Bu adam dallamanın teki bana terbiyesizlik yaptı bilmem ne diyorsunuz ama burada memur sizi terslediğinde ırkçılık yaptı diyorsunuz. Aslında miktarına bakar olayın yani. O sebeple her şeyi böyle ırkçılık olarak değil de memurun o günkü hal hatır durumuna göre şey yapmak lazım. Ha çocuklar acımasız. Çocuklar birbiri arasında acımasız olabiliyor. Alttan alta ırkçılıklar yaşanabiliyor. Ya da direkt çocuklarda yüz yüze de ırkçılık yaşanabiliyor. Bunu tabii burada yaşayanlara sormak lazım. Şu ana kadar ben birebir yüz yüze bir ırkçılık yaşamadım. Çocuklar belki yaşamıştır ama çocuklara da soruyorum, öyle bir şey yaşanmıyor. Almanya'da büyük şehirler mi yoksa küçük şehirleri mi tavsiye edersin? Açıkçası ben büyük şehirlere yakın küçük şehirleri tavsiye ederim. Yani büyük şehirlerde iş imkanı fazla, küçük şehirlerde de yaşamak kolay. Yani kindergarten olsun, işte okul kayıt olayları olsun, işte büyük şehire ulaşma şansı olsun. Bunu tavsiye ederim. Yani Münih mesela kesinlikle tavsiye etmem. Münih'in çevresini de tavsiye etmem. Gerçekten burası çok pahalı. Yani kira sizin bütün maaşınızın yarısını böyle şey bir vampir gibi emebilir. O sebeple Münih'i değil de yani böyle daha diğer insaflı şehirleri çevresindeki şehirleri tavsiye ederim. Burada saygısızlık her gün oluyor. Ya işte diyorum yani mesela minibüs şoförü size saygısızlık yaptı. Taksici size saygısızlık yaptı. Siz bunu Türkiye'de bir ırkçılık olarak görmezsiniz ama burada yaparsa birisi, ha gerçekten ırkçılıktır o. Ama aynı miktarda bir terbiyesizliktir. Yani sizin ama ruh halinizi daha fazla etkiler. Dersiniz ki ırkçılık yaptı filan. O yüzden fazla takmayın kafaya, rahat olun yani. Kimse kimseye ırkçılık birebir dümdüz geliyorsa siz onu şikayet etme, yasalara bildirme, yasal güçlere ya da polise molise bildirme hakkınız var. Ha sonuç alır mısınız, almaz mısınız? O sizin şansınıza bağlı. Abi ben elektronik mühendisiyim. Almanya'da iş bulabilmen Almanca şart demiştin. O yüzden 4 aydır Almanca çalışıyorum. Çalış kardeşim. Hangi seviye hedefle? B2'yi hedefle. Yani iş görüşmesini Almanca yapabilir misin? B1, B2, B1 yetersiz kalır. B1 çünkü low intermediate demek. B1 yani günlük hayattaki işlerinizi görür. Ama bir iş görüşmesi yapacağım derseniz B2 Almancanız olması lazım. Benim yani bir iş yerinde çalışabiliyor durumda olmanız için B2 seviyesinde konuşabiliyor, dil bilgisi seviyesinde işte kelime seviyesi, kelime bilgisi hepsinin B2 seviyesinde minimum olması gerekiyor.
Ev bulma kolay nasıl bulurum? Çok zor bir soru. <laughs> Durmuş bir şey var. <laughs> eBay Kleinanzeigen'e bak. Durmuşçum. İşte Immobilien Scout'a bak. Hepsine bak. Yani kolay nasıl bulursun? Şufanı falan göstermen lazım. Böyle bir CV dosyası hazırlaman lazım. 3 çocuğun Almanca performansı arasında fark var mı? Ya çok da yok. En iyi tabii Kerem, yani büyüklerden, ikizlerden birisi artı Berk, yani küçük olan en iyi Almanca konuşuyor. Ama iyiler ya. İkisi, hepsi iyiler. Hepsi. Yani konuşmada sıkıntı yok. Dil bilgisi konusunda en iyi Kerem. Büyük ikizlerden birisi. Berlin nasıl? Berlin'de ben bulunmadım. Haminati. Para lazım Burhan demiş ev bulmak için. Doğru diyor. <laughs> Para lazım. Bu korona döneminde Türkiye'ye seyahati düşünüyor musunuz? Hayır, düşünmüyorum. Koronayla da ilgisi yok biliyorsunuz, ben iş değiştirdim. O sebeple seyahat düşünmüyorum, tatil düşünmüyorum. Ortaokul Almancasından B2 seviyesine gelene kadar süre Türkiye'de çalışacak. Ortaokul Almancasını sıfır olarak kabul ediyorum. B2 seviyesine gelmek çalışma performansınıza bağlı. Bir senede gelebilirsiniz. Günde en az 2 saat, en az 2 saat tekrarlı bir şekilde her gün 2 saat çalışmanız lazım. En az konuşmanız lazım öğrendiğiniz şeyleri. O sayede belki şey yaparsınız. Bir senede B2 sertifikası alabilirsiniz. Frankfurt güzel ya. Frankfurt'un yani sıkıntıları olsa da etrafı çok güzel. Hem de ucuz. Frankfurt'ta ev kiraları bayağı ucuz. Yani en azından Almanya, Münih'e göre. Yani düzgün bir okula gidersen demiş 6-7 ayda B1. Ha, B1 yaparsın da B2 B1 arasında biraz fark var ya. B1 B2 ciddi fark var gençler. Neyse, yayını kapatalım. Zaten 40'ın altına düştü insan sayısı. Kendinize dikkat edin. Dediğim gibi bu aralar işler mektupla dönüyor. E-mail ile dönüyor Almanya'da da. Teknolojiye ayak uydurmaya çalışıyor Alman hükümeti. Bu da biraz avantajlı. Vatandaşlık düşünüyor musun? Düşünüyorum Ahmet Mehmet. Cevabım evet. Avantajı var tabii ki. Alman vatandaşı olmanın avantajı olmaz mı ya? Google'a bir bak istersen, Alman vatandaşlarının dünyadaki gidebileceği ülkelere falan bak. İşte Almanya'da kalmak zorunluluğu falan yok. İşte ne bileyim, istediğin ülkede yaşıyorsun Alman vatandaşı oldun mu neredeyse. İzin alıyorsun, yaşıyorsun falan yani. Tabii gittiğin ülkeye bağlı. Tabii ki düşünüyorum Alman vatandaşı olmayı ama düşünce aşamasında %100 olacağım ya da olmayacağım demiyorum. Efendim, selam Oğuzhan kardeşim. Çalışma iznine geldiğin takdirde kaç yıl yap? 5 yıl. 5 yıl Tuğrul Samcı. Normal çalışma izniyle gelirsen 5 yılda alıyorsun oturumu.
Hocam peki neden Türklerin sadece yüzünden? Onlar oy kullanmak için geçmiyorlar anladığım kadarıyla. Ya da ne bileyim bir onu şey meselesi yapıyorlar. Yani o kağıt onlar için bir nasıl söyleyeyim yani pasaport denilen şey vatandaşlık ülkelerine bir bağlılık falan olarak görüyorlar ki ben de ülkeme bağlıyım ama yani o bir şey işte bence çok o kadar da önemli bir şey değil. Ben hangisi avantajlıysa hangisi bana doğru uyum şey o dönemde onu düşünürüm. Şu anda öyle bir durumum yok. Kira yerine uzun vadeli kredi düşünüyorum. Max Stuart. Kira yerine ev almayı düşünüyorum ama buralarda ev almak imkansıza yakın olduğu için münih civarında şu anda. Ah, Wirtschafts Engineering Wesen. Türkiye'de mezun oldum. Almanca Goethe Enstitü'ye yazıldım. Hayırlı olsun Max Bey. Aferin sana. Yani ekonomi bir ev mühendisliği bilgisi falan demek herhalde o. <laughs> Wirtschaft Engineering. Hadi kardeşim görüşürüz. Çok soru sordunuz. <laughs> Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.